Yeniden merhaba, hayatıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sıfırdan başlayarak yeni bir dili nasıl öğrenebileceğinizi anlatacağım. İngilizcemi nasıl geliştirdiğimi anlatacağım. Almancayı nasıl öğrendiğimi anlatacağım. Ve bu videoda özellikle üstünde durmak istediğim konu ise anlıyorum ama konuşamıyorum. Hadi başlayalım. Bir dil öğrenmenin bir sürü farklı açısı var aslında. Gramer, kelime öğrenme, reading, writing, listening ve speaking olmak üzere alt kategorilerine ayırarak bahsedeceğim bu videoda. Anlaması ve takip etmesi birazcık daha kolay olsun. Ve bu videoda bahsedeceklerim aslında sıfırdan, gerçekten alfabeden başlayarak öğrenenler için de, ileri seviye olanlar için de geçerli. Çünkü aslında bir dili öğrenmenin sınırı yok. Eğer 7 yaşından sonra bir dil öğreniyorsanız o dil sizin ana diliniz asla olmuyor ve öğrenmenin hiçbir zaman sınırı yok. O yüzden her zaman geliştirmeye, yeni şeyler öğrenmeye devam etmemiz gerekiyor. Türkçe benim ana dilim. İngilizceyi de ana dilim gibi konuştuğuma inanıyorum. Bazı kelimeleri bilmesem de o kelimelerin yerini dolduracak kadar ne hissettiğimi, ne düşündüğümü anlatabiliyorum. Hedefim 2024'te Almanca'da da aynı seviyeye dönmek. Evet, İngilizce ve Almanca konuşuyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Ve videoyu da eğer faydalı bulursanız beğen butonuna tıklarsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve daha fazla girişi uzatmadan gramerle başlıyorum. Birinin size gramer kurallarını anlatması gerekir. Gramer kurallarını paşa paşa öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. Yani bir dilin cümle yapısının nasıl olduğunu, nasıl değiştiğini, bağlaçlarla vesaire nasıl değiştiğini, bunları bilmek zorundasınız. O yüzden birinden gramer kurallarını duymaya ihtiyacınız var. Bu noktada size önerebileceğim çok güzel bir kaynak sorbil.org. Öncelikle bu videoya sponsor oldukları için Sorbil ailesine çok teşekkür ederim. Sorbil.org bir online eğitim programı. İçerisinde 4 farklı kategoride 100'den fazla eğitim bulunuyor. Bu kategoriler yazılım, kariyer gelişimi, kişisel gelişim ve yabancı dil. Yabancı dil kategorisinde 5 farklı dil bulunuyor. Bunlar Fransızca, Almanca, İspanyolca, Korece ve tabii ki İngilizce. Sorbil sitesinden sıfırdan başlayarak kendinizi ileri seviyeye kadar getirebilirsiniz. Ben şu anda B1 Almanca eğitimime yeni başladım ve açıkçası çok iyi gidiyor. Tamamladığınız her bir eğitimden sonra hiçbir ek ücret ödemeden İngiliz Akreditasyon Kurumu olan CPD tarafından onaylı, uluslararası geçerliliği olan bir sertifika alıyorsunuz ve sertifikanız tabii ki İngilizce oluyor. O yüzden tekrar altını çizmek istiyorum. Hem CV'nizi çok ciddi güçlendirecektir hem de hem kariyer hem akademik anlamda yapacağınız başvurularda da sizi bir adım öne çıkaracak. Yabancı dilin yanında yazılım eğitimleri de alabilirsiniz mesela ve geleceğin en büyük sektörü olan yazılım sektöründe kendinize bir yer bulabilirsiniz. Bunun dışında kariyer gelişim programlarıyla dilediğiniz programı öğrenebilirsiniz. Kendinizi birçok alanda geliştirebilirsiniz. Web sitesindeki bütün eğitimler uzman kişiler tarafından Sorbil'e özel olarak hazırlanmış ve Sorbil'in kalite kontrol ekibi tarafından denetlenmiş ve o şekilde sizin Hizmetinize sunulmuş. Ve Sorbil'in de burada en çok öne çıkan özelliği de diğer eğitim web sitelerinde sadece bir eğitime vereceğiniz parayla Sorbil Premium'a sınırsız erişebiliyor olmanız. Yani aylık ya da yıllık abonelikle 100'den fazla eğitime sınırsız erişiminiz var. İnanılmaz bir kişisel gelişim programı. O yüzden ben de gönülden şiddetle tavsiye ediyorum. İsterseniz aylık 49,90 liraya, isterseniz de yıllık sadece 290 liraya Sorbil Premium'u satın alabilirsiniz. Ve buna ek olarak da bize özel Sude koduyla, küçük harflerle Sude koduyla %20 indirim alabilirsiniz. Aşağıya linklerini bırakıyor olacağım. Kodumu da oraya yazıyor olacağım. Gelişim yolculuğunuzda size bir faydam olabilirse ne mutlu bana. Dersimizi aldık, grameri öğrendik. Yani gramer kurallarını söylediler bize. Onları not aldık ve bu şekilde öğrenmiş mi olduk? Hayır. Beyin bir şeyi ortalama 30 ve 40 tekrar arasında öğrenir. Ben bu arada psikoloğum aynı zamanda ve nöropsikolojiyle, kognitif psikolojiyle, bilişsel psikolojiyle ilgileniyorum. Bunu isterseniz 30-40 tane alıştırma yaparak, alıştırma çözerek sağlayabilirsiniz. İsterseniz de beyninizi hemen kandırıp bunu bir oyuna çevirebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanın burada gramer kurallarını öğrenmek için. Bu aralar ben Almanca öğrenmeye çalıştığım için Instagram'da Almanca ile alakalı tüyolar veren sayfalar takip ediyorum ve orada şöyle bir şey görmüştüm. İşte bağlaç kategorilerini 3'e ayırmış ve bu kategorilerden şöyle bahsediyor. Gıcıklar, yani o bağlacı kullandığınız zaman fiili sona atanlar, fiili itenler, kandırıkçılar, o bağlacı kullandığınız zaman fiili yanına çekenler ve etkisiz elemanlar. Yani o bağlacı kullandığınız zaman cümlenin yapısını hiçbir şekilde değiştirmeyenler. Size yemin ediyorum aylardır bu kuralı öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Ve o videoyu gördükten sonra direkt öğrendim. Öğrendiğiniz kuralları oyunlaştırmaya çalışabilirsiniz. Oyunun dışında bunu şarkı haline de getirebilirsiniz. Ya da şiir haline de getirebilirsiniz. Çünkü siz normal konuşurken ya da yazılı bir şeyi okurken beyninizin çalıştığı yerle şarkı söylerken beyninizin çalıştığı yer farklı. O yüzden beynin farklı bölgelerini aktive edebiliyor olmak öğrenmeyi çok çok daha hızlandırıyor. Bu oyunları, benzetmeleri ya da şarkıları başkalarından duymanız da efektif olsa da eğer ki bunu kendiniz üretirseniz çok çok daha faydalı olacaktır. Buna da zaten üretme etkisi diyorlar öğrenmede. Yani kendi ürettiğiniz şeyler beyninizde daha hızlı yer ediyor diyebilirim. Diğer gramer için önerebileceğim şey de kitap okumak. Arkadaşlar bir an önce kitap okumaya başlayın. Seviyenize göre kitaplar seçin. Ben şu anda bildiğim Almancayla bir Almanca roman okumaya çalışsam mümkün değil, okuyamam. Bunları da online'dan PDF bulmak gerçekten çok kolay. Kitapçılarda bir sürü kaynak bulabilirsiniz. Yeter ki arayın. Kitap okurken de size verebileceğim en büyük tavsiye gramer kurallarını fark etmek.
Yani gördüğünüz kelime bir fiilse o fiil nerede duruyor? Roman gibi ana dile hitap eden kitapları okumanızı hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü biz de Türkçeyi kullanırken devrik cümleler sürekli kuruyoruz mesela. Bu sizin için uygun olmayabilir. O yüzden dil öğrenmek için özel olarak yazılmış kitapları tercih etmenizi öneririm. Kitap okumayla alakalı bir diğer konu ve bizi kelime öğrenmeye zıplatacak konu. Bilmediğiniz kelimelerin anlamlarına hemen çeviri şeklinde bakmayın. Eğer ki o kelimenin anlamını cümlenin içerisinden kendi kendinize çıkarabilirseniz, yani anlamı kendiniz üretebilirseniz, o kelimenin aklınızda yer etmesi çok daha olası ve okuduğunuz kitapta bütün cümleleri anladığınızdan emin olun. Kelime öğrenmenin bence en güzel yolu öğrendiğiniz kelimeyi bir cümle içerisinde kullanmak. Ve bu cümleyi kesinlikle sizin oluşturmanızı tavsiye ederim. Mesela kelimeniz kapak. Kapak kelimesi için tabii ki örnek bir cümle bulduğunuz zaman onu yazmanız çok kolay olacak. Sizin kuracağınız cümleden kesinlikle daha farklı olacak. Örnek cümle eğer ben kapağı kapatırımsa, mesela sizin kuracağınız cümle kapağın şekli yuvarlak olacak. Ve bu şekilde siz kendi örneğinizi kendi kendinize üretmiş olacaksınız. Üretmenin altını bir kez daha çiziyorum. O yüzden mutlaka kendi örneklerinizi kullanın. Kelime öğrenebileceğiniz bir diğer nokta da kelimelere anlam yükleyin. Yani anlamlı hale getirin. Duygularınızı orada harekete geçirin. Duygu demek beynin bir sürü bölgesinin aktive oluyor olması demek. Eğer duygular işin içine giriyorsa öğrenme çok çok daha hızlı oluyor. Bu kelime bana mavi rengini çağrıştırıyor. Bu kelimeyi yazmak bana öfke hissettiriyor. Bu kelimeyi yazmak beni çok zorluyor gibi duygular o kelimeye atfederseniz eğer o kelimenin aklınızda kalma ihtimali daha fazla olacaktır. Bir diğer dil öğrenme kategorisi de reading. Yani okuma. Okumanızı geliştirebilmek için yapacağınız tek şey okumak arkadaşlar. Yani bunu sadece kitap okumak gibi düşünmeyin. Blog yazıları okuyabilirsiniz, dergiler okuyabilirsiniz, kataloglar okuyabilirsiniz. Yani herhangi bir teknolojik aletin kataloğunu okumak bile reading practice'i demek oluyor. Bu arada anlayanlar ama konuşamayanlar için İngilizce konuşuyor olacağım ilerleyen dakikalarda. Kitap, dergi, katalog vesaire okuma kısmı sizin hem reading'inizi geliştirecektir hem de gramerinizi geliştirecektir daha önce söylediğim gibi. Ve aynı zamanda tabii ki, tabii ki yeni kelimeler öğretecektir yani size. Ve hatta okumalarınızı yaparken bilmediğiniz kelimeleri kenara not alabilirsiniz. Ve daha sonra bu kelimeleri işte oyun haline getirerek, duygu atfederek ya da bir şekil, bir renk, bir şey atfederek, kelimeleri başka şeylerle bağlayarak öğrenmenizi tetikleyebilirsiniz. Ve bu okumaları yaptıktan sonra da size tavsiyem okuduğunuz dilde tabii ki o okuduğunuz şeyle alakalı duygularınızı yazın. Yani her okuduğunuz şey size çok fazla bir şey hissettirmek zorunda değil. Bazı şeyler sadece faydalıdır.
Ve sadece faydalı olduğunu yazıp geçebilirsiniz. Evet, ama bazı şeylerde daha fazla şey hissettirecektir ve bütün duygularınızı açıklamanızı tavsiye ederim. Çok basit ya da kompleks cümleler kurmanız önemli değil ama o okuduğunuz şeyle alakalı yorum yapabiliyor olduğunuzu gösterir bu durum. O yüzden mutlaka okuduğunuz şeylerle alakalı notlarınıza, mesaj olarak WhatsApp'ta kendinize mesela mesaj gönderebilirsiniz. Size ne sağladığını, size ne verdiğini yazın. Eğer ki bayağı okuma yapıyorsanız, yani bir olay anlatan, bir akış anlatan bir okuma yapıyorsanız da onun özetini çıkarabilirsiniz. Yani A2'ye hakimseniz ve daha ileri seviyedeyseniz eğer mutlaka okuduğunuz şeyin özetini çıkarmanızı tavsiye ederim. Yani sadece size ne hissettirdiğiyle alakalı değil, okuduğunuz şeyin özetini de çıkarabiliyor olmanız tabii ki sizi çok çok geliştirecektir. Yazmak dedik. Writing'e geçmeden önce reading ile alakalı son bir tüyo vermek istiyorum. Bir kitap edinebilirsiniz. Ben ODTÜ'de hazırlık okudum. Hazırlıkta ve üniversitenin ilk 1,5 senesinde falan İngilizceyi öğrendim. Biz hazırlıkta More to Read diye bir kitap kullanıyorduk. İngilizce için size onu tavsiye edebilirim. O reading'i anlamanız gerekiyor ki sonrasında da o soruları cevaplayabilirsiniz. Ve arkasında da cevapları falan var. Yani bu More to Read olmak zorunda değil. Bütün kitaplarda aslında bu var. O yüzden mutlaka ve mutlaka böyle bir alıştırma kitabı edinmenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü o alıştırma kitaplarında verdiğiniz cevapları kontrol edebiliyorsunuz ve kontrol ettikten sonra yanlışlarınızdan öğrenebiliyorsunuz. Geldik writing'e. Ne yazıyorsanız yazın, onu öğrenmeye çalıştığınız dilde yapın. Manifest mi yapıyorsunuz? Günlük mü tutuyorsunuz? Günlük plan mı yapıyorsunuz? Öğrendiğiniz dilde yapın. Bir şey anlatmak istiyorsunuz, orada yazmak istiyorsunuz ama bunu başaramadınız mı? Orada ihtiyacınız olan kelimeyi bulun, tam olarak cümleyi çevirmeyin. O cümleyi mümkün olduğunca basit hale getirip sadece orada ihtiyacınız olan bilmediğiniz bir kelimeyi bulup onu çevirip ondan sonra onu yazabilirsiniz. Eğer ki cümleyi tam olarak çeviriyorsanız bu sizin hiçbir işinize yaramayacak. Yani sadece el pratiği geliştirmenizi sağlayacak. Bunun dışında benim writing'imi en çok geliştiren şeylerden bir tanesi her gün bir sayfa yazı yazıyor olmaktı. İngilizce için daha büyük A4 defterim vardı. Almanca için şu anda çok çok daha küçük bir defterim var. Yani o sayfayı doldurmak aslında amaç yani. Hani şu kadarcık bir not kağıdı da olsa, A4 sayfası da olsa onu doldurmak yani amaç. Hani böyle bir hedef koyarsanız kendinize çok iyi olur aslında, bunu söylemeye çalışıyorum. Ve her gün bir konu belirleyin arkadaşlar. Bir gün kendinizi tanıtın, bir gün odanızı anlatın, bir gün o gün geçirdiğiniz günü anlatın. Bir gün annenizi tanıtın, babanızı tanıtın, ailenizden bahsedin, evcil hayvanlarınızdan bahsedin. O gün başınıza gelen bir olayı anlatın. En sevdiğiniz yemeğin nasıl yapıldığını anlatın. Yazın yapmayı en çok sevdiğiniz aktiviteden bahsedin. Aynı şeyi kış için yapın. Ama her gün için bir konu belirleyin ve o sayfayı doldurun. Mümkün olduğunca çok fazla şey yazmaya çalışın. Ben İngilizce öğrenmeye çalıştığım zaman da her gün bir tane reading alıştırması Ve bir tane de writing alıştırması yapıyordum. Bu alıştırmaları yaparken öğrendiğim yeni kelimeleri mutlaka bir kelime defterim vardı. Kelime defterine yazıyordum ve daha sonra her hafta o kelimeleri tekrar ediyordum. Bunun dışında writing'inizi çok ciddi geliştirecek bir şey de cümleleri başka bir şekilde anlatmak. Yani İngilizce'de buna paraphrase etmek deniyor. Atıyorum, mavi rengini severim ya cümle. Bunun paraphrase edilmiş hali mavi sevdiğim bir renktir. Okuduğunuz kitaptan olabilir, okuduğunuz blog yazılarından olabilir. Mesela okuduğunuz şeylerin özetini çıkarın dedim ya, burada mutlaka bunu yapıyor olmanız gerekiyor zaten. Şarkı sözleri de olabilir. Mesela bir şarkı sözünü çok beğendiniz, o sözden çok etkilendiniz. Mutlaka onu paraphrase edip başka bir şekilde anlatmaya çalışın. Geldik listening'e. Sürekli pratik yapacaksınız. Sürekli kendinizi öğrenmeye çalıştığınız dile maruz bırakacaksınız arkadaşlar. O dilde filmler izleyeceksiniz, diziler izleyeceksiniz. Eğer ki başlangıç seviyesindeyseniz tabii ki Türkçe altyazılı bir şekilde izleyeceksiniz. Ama sonra o izlediğiniz, bitirdiğiniz filmleri tekrar dönüp İngilizce altyazılı şekilde izleyin. Ana dili öğrenmeye çalıştığınız dil olan insanların konuşmalarını mutlaka dinlemelisiniz. Film, dizi izlemek çok çok daha yavaş geliştirecektir bana sorarsanız listening'inizi. Ama podcast dinlemek çok çok önemli. Şimdi listening'in gelişmesinin aslında size en büyük faydası dili en hızlı şekilde size öğreten şeydir listening. Dil aslında temporal lobe'da. Dinleme duyusu da temporal lobe'da işler beyinde. Aynı bölgeler çalıştığı için listening bence bir dili en çok öğreten şeydir yani. Dinleyerek, duyarak öğrenmek. Çocuklar bir dili nasıl öğreniyor? Duyarak öğreniyor, değil mi? Sonra onu üretmeye çalışıyor. Birazdan speaking'e geldiğimiz zaman bundan çok daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim zaten. Bir dili öğrenmeye yönelik podcastler dinleyin ama. Çünkü seviye seviye ayrılıyor ya, kendi seviyenize uygun olanını bulun mutlaka. Başlarda anlamayabilirsiniz ama kelime hazneniz geliştikçe dinlemeniz de gelişecektir. Çünkü bir kelimenin anlamını bildiğiniz zaman onu duyduğunuzda aa bu bu kelime diye çıkarmanız çok çok daha kolay olacaktır. Mesela podcast dinlerken dikkatinizin sık sık dağıldığını fark edeceksiniz. Ben dinlemiyorum ya şu anda diyeceksiniz. Hemen geri sarın. Dikkatinizi toplayın ve tekrar dinlemeye devam edin. Başka bir aktivite yapmayın arkadaşlar. Ben işte evet üniversitenin ilk 2 yılında falan podcast dinlerken ya da işte YouTube videosu seyrederken YouTube çok izliyordum ben, İngilizce kanalları falan. Başka hiçbir iş yapmıyordum. Ama şu anda İngilizce podcast dinlerken temizlik, cilt bakımı falan yapabiliyorum ve hala anlamaya devam ediyorum. Ama o zamanlar aynı şeyleri anlamıyordum. Seviyeniz ilerledikçe tabii ki multitasking de yapabiliyor olacak. Öğrenmeye çalıştığınız için sadece ve sadece dinlemeye odaklanın. Bunun size en büyük artısı da ne olacaktır biliyor musunuz? Mesela dikkat dağılıyor, sonra siz onu topluyorsunuz, geri sarıp tekrar dinlemeye devam ediyorsunuz ya. O sırada beyninizi de aslında dikkat aralığınızı genişletmek için eğitiyor oluyorsunuz. Bunun en büyük faydası size bu olacaktır.
Ve zamanla daha uzun süre odaklı kalabildiğinizi fark edeceksiniz, güvenin bana. Gelelim speaking'e. Let's talk about speaking now. İngilizce konuşacağım ama öncelikle Türkçe olarak şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Konuşamamanızın en büyük sebebi dilinizi döndüremediğiniz için. Birazcık daha alt seviye olanlar için şu anda bunu söylüyorum. Lütfen alfabeyi sesli bir şekilde üreterek öğrenin. Daha sonra iki sesin, iki harfin bir araya geldiğinde nasıl bir ses yaptığını öğrenin. Okuduğunuz şeyleri sesli bir şekilde okuyun ki dilinizi döndürmeyi öğrenin. The only reason you can't talk is that you can't twist your tongue. We produce the sounds with our lips, with our tongue, with our throat, but we have to produce some sounds to speak. That's why you have to learn how to put your mouth in such a position to produce a specific sound. If you like, you can imitate the people you listen to. You can read anything out loud, but somehow you have to practice. And please don't be afraid of making mistakes. If you are learning a new language, you are going to make mistakes, that's for sure. I think I was in prep school, hazırlık, and we were talking about ourselves. I studied psychology. I became a psychologist. And when I was introducing myself, I said, I want to become a psychologue. <laughs> After that day, I've never done that mistake again. That embarrassment, that emotion made me learn. When I was in Germany, I made a lot of mistakes in English. I wasn't talking in German, aber ich spreche auch Deutsch. I think the first 2 or 3 months, I was running away from conversations because I was making mistakes and I was so embarrassed. I didn't want to talk at all. And at some point I had to talk, tell what I think, what I feel. After making those mistakes, I became very fluent. And you know what? I saw people making mistakes. They were still talking. That gave me courage to speak. But at least I'm trying, you know? At least I am more confident about speaking English. But the only reason is that I practiced and I made mistakes. You know what? This is such a spontaneous talk, by the way. But in my first English video, I made the whole script. I wrote down the whole script and sometimes I was reading. <laughs> Even though I wrote those exams, even though I gave those presentations, I still couldn't talk, and it's totally fine because I I've never had to speak English without thinking, like very spontaneously, but during my Erasmus period I had to, and I had a boyfriend, so we had to communicate <laughs> somehow. So please don't make the mistake I did. Of course you are going to make mistakes. You are learning something new, and I am still making mistakes, and it's totally fine. Please practice, practice, practice. In the first months, I guess, I was thinking in Turkish, and then I was translating it to English, and then I was speaking. And people were waiting for me. And it's totally fine, by the way, because in the beginning it will be like that, of course. And then after a couple months, I was able to make a sentence automatically without thinking. <laughs> And believe me, I was even thinking in English. I was dreaming in English because my brain is working differently now than before. Now my temporal lobe is working when I'm speaking in English. But before, my prefrontal lobe was working. That's why I'm saying you have to mix things like your emotions, thinking and everything. You have to do those things together to be able to achieve speaking a language automatically. Kısa bir özet geçersem, yeni bir dil öğreniyorsunuz. Tabii ki yanlışlar yapacaksınız. Tabii ki önce Türkçe düşüneceksiniz, sonra onu İngilizceye çevireceksiniz. Önce İngilizce duyduğunuz şeyi Türkçe'ye çevirmeye çalışacaksınız. Bunlar tabii ki olacak. Bu bir süreç ve trust the process. Yani sürece güvenin lütfen. Hemen her şeyin otomatik olarak olmasını bekleyemezsiniz. Ya beyin çok enteresan bir canlı. Size bir gün nasıl çok daha rahat öğrenebileceğinizi anlattığım bir video çekeceğim. Çünkü ya ben bilişsel psikolog olduğum için benim asıl alanım yani öğrenmek ve beyin nasıl çalışıyor, yani asıl ben bunlarla ilgileniyorum ve size bu bilgilerimi aktarmak çok çok isterim. Speaking'i en böyle ciddi şekilde geliştirebileceğiniz şeyler yazmadan, kafanızdan üreterek konuşmaya çalışmak. Mesela dedim ya yazma kısmında gününüzü anlatın falan diye. Writing'de geçen haftanın konusu gününüzü anlatmaktıysa ertesi haftanın konusu da onu sesli olarak söylemek, speaking practice yapmak olsun. Kendi kendinize konuşun. Kendi kendinize konuşun arkadaşlar. Kendi kendinize konuşun. Tabii ki bunlar başta otomatik olarak olmayacak. Bunu bir kabullenin. Önce tabii ki Türkçe düşüneceksiniz ve sonra İngilizceye çevirip ondan sonra bunu üreteceksiniz. Ama sonra bir noktadan sonra zamanla, bir zaman sonra bu otomatik hale gelecek. Ve fark edeceksiniz ki yani bunu gerçekten hiç düşünmeden konuştuğunuz için gramer kuralları falan da oturmuş olacak. Ya aslında bu oturmak yani hani zihninizde öğrendiğiniz şeyin tamamen oturması. Bunun için beyninize zaman vermeniz gerekiyor. İyi uyumanız gerekiyor, iyi beslenmeniz gerekiyor, güzel su içmeniz gerekiyor.
Alkol tüketmemeniz gerekiyor. Bunlar hep öğrenmenizi güçlendirecek şeyler aslında. Öğrenmenizde size yardım edecek şeyler. Ve beyninize zaman vereceksiniz arkadaşlar. Ve mutlaka mutlaka pratik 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 yapacaksınız. Ve hata yapmaktan lütfen korkmayın. Bunun dışında bir diğer vereceğim tüyo da lütfen aksanınızı dert etmeyin. The accent is the last thing you are going to worry about. Her dilden gelen insan da Türkçeyi falan da farklı konuşuyor yani. Önemli olan orada anlaşabilmek yani. Yani ben hep Amerikan dizileri, filmleri izlediğim için aksanım da genel olarak Amerikan aksanı gibi gelişti. İngilizceyi de Amerikan İngilizcesini öğrendim zaten. Mesela biz Türkçe'de bazı sesleri böyle çıkarmayı spesifik bir şekilde öğrendiğimiz için aynı sesleri İngilizce'de çıkarmaya çalıştığımız zaman da yani tabii ki Türk aksanı olacak yani ve ya bu utanılacak, sıkılınacak asla bir şey değil. Yani genel olarak ben Türklerde böyle birazcık aşağılık kompleksi seziyorum. Sebebi işte dünya politikaları ve işte kültürel farklılıklarımız ve Avrupa'nın ve Amerika'nın dünyayı yöneten tuhaf yerler olmaları yani. Ve bize bu şekilde bir baskı yapıldı. Ve genel olarak da hani insanlar böyle toplum içerisinde İngilizce falan konuşmaya çalıştığı zaman biz birbirimizi desteklemek yerine aşağılıyoruz veya birbirimize dalga falan geçiyoruz. Yani ne kadar yanlış inanın. İnsanlar benim hakkımda ne düşünecek falan diyerekten İngilizce konuşmaktan hep çekindim. Ve mesela derslerde falan bunu düşündüğüm için hiç derslere katılamadığım zamanlar oldu. Ama inanın gerçekten hiç önemi yok. Herhangi bir dili konuşabilen, o dili bilen insan, yani o süreçten geçmiş, konuşabilen insan, bu süreci yaşamış insan asla ve asla sizi aşağılamaz. Aksine sizi destekler. All of my teachers were encouraging me, but sometimes my classmates made fun of me. I think the main reason to make fun of somebody about speaking a language is that they are comparing themselves with you, so they feel better when they make fun of you. Hiç hoş olmayan bir tavır yani bu. Ve bu tarz insanları kale almamanızı çok yürekten dilerim yani gerçekten. O yüzden ne aksanınızı ne de yapacağınız hataları falan dert etmeyin. Evet, bunlar utanç verici şeyler. Bunu kabul ediyorum yani asla hatalarınızdan utanmayın falan diyemem. Aksine hatalarınızdan öğrenmenizin en büyük sebebi bence utanç duygusunun verdiği bir şey. O yüzden lütfen hatanızı ve aksanınızı dert etmeyin. Ve kendinizi sürekli sürekli bu dile maruz bırakın. Yani telefonunuzu o dilde yapın, okuduğunuz şeyleri o dilde yapın. Yani kendinizi lütfen sürekli o dile maruz bırakın. Ben İngilizceyi Almancadan çok çok daha yavaş öğrendim. Almancam çok çok daha hızlı gelişti. Çünkü bunun sebebi sürekli Almanca'ya maruz kalıyor olmamdı. Sürekli Almancayı dinliyor olmamdı. Ve lütfen kendinizi insanlarla kıyaslamayın. Şimdi dil öğrenmek de dediğim gibi beynin farklı bölgeleriyle alakalı bir şey ve hepimizin, hepimizin zekası farklı yönlerde daha iyi. Yani o yüzden biri bir dili bir yılda öğrendi diye siz de o dili bir yılda öğreneceksiniz diye bir şey yok. Dil konusunda biraz kıt bir insanım. Gerçekten daha geç öğreniyorum ve İngilizceyi öğrenmem benim İngilizce okuyor olmama rağmen 2-2,5 senemi falan aldı yani. Sanırım İngilizceyi daha önceden öğrendiğim için Almancayı, yani üçüncü dilimi çok daha hızlı geliştirebildiğime inanıyorum. Ve hiçbir zaman oldum demeyin. Yani ikinci bir dil öğrendiğiniz, yani ana dilinizden başka bir dil öğrendiğiniz zaman bunun sonu yok gerçekten. İnanın her gün her gün gelişiyorum. Özellikle o Erasmus'ta olduğum bir sene içerisinde ki gelişimi böyle uzaktan bir şekilde izleyebilmek kadar harikaydı ki yani kendimle gurur duyuyorum. Ve bir şeyi öğrenmekte, herhangi bir şey, bir alanda kendinizi geliştirdiğiniz zaman otomatik olarak özgüveniniz falan da gelişiyor. Yani size her konuda, kişisel gelişim yolculuğunuzda da bir dil öğrenmek çok faydalı olacaktır. Bunun dışında da Almanya'dan döndükten sonra Almancayı sürekli pratik etmem gerekiyordu ve ben bunun için Duolingo kullanıyorum arkadaşlar. Duolingo linkimi aşağıya bırakacağım. İsterseniz beni takip edebilirsiniz. Çünkü sürekli oynadığım için sürekli orada Sude bugün 10 ders tamamladı, işte Sude bugün şu ligi bitirdi falan gibisinden bildirimler göreceksiniz. Ve bunlar sizi gaza getirebilir diye düşünüyorum. Eğer takip etmek isterseniz linkimi aşağıya bırakacağım. Yani sonuna kadar sömürüyorum gerçekten. Uyanıyorum, yüz yıkama bilmem ne falan. İlk böyle bir yarım saat falan telefona bakmamaya çalışıyorum. Ondan sonra kahvemi yapıyorum, oturuyorum ve direkt Duolingo'ya giriyorum. Sabah ilk iş yaptığım şey Duolingo oynamak. Ve çok ciddi söylüyorum, sabah ilk uyandığım zaman Duolingo oynadığım zaman dilimi çok daha rahat döndürebildiğimi fark ediyorum. Özellikle konuşma egzersizlerinde ve yapabildiğim kadar çok egzersiz yapıyorum. Duolingo'm benim premium değil ama buna rağmen hırs yapıyorum. Mesela diyorum ki hani bugün o 6 dersi bitireceğim diyorum. Ligler falan var, böyle her hafta lig değişiyor bilmem ne falan olduğu için hani birazcık da oyun şeklinde yaptığından dolayı bunu sizi de bayağı teşvik ediyor öğrenmeye ve yapmaya bu alıştırmaları diye düşünüyorum. Gerçekten benim Almancamın gerilememesinin en büyük sebebi Duolingo oynamamdı. Şarjım bitiyor. Zaten her şeyi anlattım. Bundan sonrası lafı uzatmak olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu yolculukta size birazcık yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Yeni dövmelerimden de bir gün konuşacağız. Unutmayın.